Selamlar arkadaşlar, ekranlar başında videomu izleyen herkese hoş geldin diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Candleman, Mum Adam isimli oyunumuzun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve tadını çıkarın. İyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. Evet, üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden, e, devam ediyoruz ama e, yine oyun save almamış arkadaşlar. Tekrardan birinci bölümden başladım, ikinci bölümü bitirdim vesaire. Tekrar üçüncü bölümdeyiz şu an. Her bölümde böyle olacaksa ayvayı yedik biz. Arkadaşlar bu oyunun save sorunu e, ile ilgili, yani save dosyası nerede? Nasıl kaydedebiliriz? Kaldığımız yerden nasıl devam edebiliriz? Ona bir e, açıklık getirmemiz gerekiyor. Yardımcı olursanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Üçüncü bölüm Kaderin Dersi. Hadi bakalım başlayalım. Altı tane mum bulacakmışız bu bölümde. Evet, yine gemideyiz zannedersem. Sallanıyoruz. Ha, şurada mum var. Dur, oraya şuradan geçebiliriz. Şurada da mum var. Karşıda. Nasıl? Oraya niye atlamadı abicim? Abicim oraya nasıl atlamaz bu? Başka yolu mu var? Yo, buradan atlaması lazım. Ha, biraz sallanıyor. Biraz bu tarafa gelmesi lazım galiba, değil mi? Öyle mi olması gerekiyor? Sanırım şimdi atlayabilirim. Evet. Şu tarafta mum vardı. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Her şey sallanıyor. Bir yerinde durmuyor ki. Oraya nasıl atlayacağım? Şu zincire çarpmayın. Heh, atladım. Tamam. Oradaki mumumuzu da yaktık. Şimdi şu tarafa atlayacağız zannedersem. Güzel. Şurada da bir mumumuz var. Bunu da yaktık. Üç tane mumumuz kaldı. Düşmeyelim de. Karşıda bir şey var mı? Yok gibi.
Yanıyor her yer. Hadi. Hop. Şu tarafta yol var gibi. Evet. Mumumuzun iki tane mumumuz kaldı. Burada yanmayalım. Biraz sabırlı olalım. Aceleye gerek yok. Bir yere yetişmeyeceğiz. Güzel. Sabırlı olalım. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Tamam. Şimdi şuradan gidiyoruz. Bu da son mumumuz galiba. Aa, bir tane daha varmış. Oho! Götümü yakacaklar. İmdat. Aa! Demire çarptım. Demir sıcakmış. <laughs> Öldüm, korktum. <laughs> Ay. Olur olur. Ne yapalım? Sıcak abi, çok sıcak. İmdat. Nerede diğeri? Heh. Şu demirleri de çarpmamam lazım. Hop. Hop. Ah, iyi bari. Eyvah, burayı nasıl geçeceğim? Aha. Dur. Hocam dur. Hocam karşıya. Oh. Oh, son mumumuzu da bulduk. Ee, burayı. Ha, şunun arkasında geçebilirim. Ay yavaş, sakin. Sakin. Geçtim. Güzel. Bütün mumları topladık. Oyun kaydedildi yazdı ama kaldığım yerden devam edemiyorum. Çıkış yaptığım zaman. Neden öyle oluyor? Evet. Ee, üçüncü bölümün ikinci chapter'ına başlayacağız. Zorla muhteşem demir kapıyı döndürdü. Hmm, altı tane mum bulacağız. Aa, gemi dümenine benziyor. Aa, orada bir mum gördüm. He, şunu döndüreceğiz. Şura açılacak. Ama şurada bir mum gördüm hocam. Onu alayım. Şimdi bunu şu tarafa mı ittireceğiz? Bakalım.
Yok, bu tarafa değil. Şu tarafa. Biraz daha ittirelim. Tamam. Orası açıldı. Şimdi geçebiliriz. Oha, neredeyiz biz abi? Abicim. Burası neresi? Ee, şu tarafa bir gidelim. Şurada bir merdiven var. Aa, karşıda bir mum var. Dur. Şurada da bir mum var. Şu dümen neyin nesi? Ehe. Bak burada simgeler var. Üçgen, kare, bir de şu simgeden. Hmm. O simgeleri bulacağız. Şu mumumuzu yakalım. Üçgen karşıda, sol tarafta gördüğünüz gibi. Ha, şurada da bir mum var. Şunu da yakalım. Düşmeyelim de bir yerlerde. Buralarda bir şeyler var. Tamam. O zaman şuraya gideceğiz. Ee, buradan geçebilir miyim? Aa! Ha, şunu biraz çevirmemiz gerekiyor. Tamam. Çözdüm. Ha, o de şeyde onun için var. Tamam. Şunu birazcık mesela şu tarafa doğru. Yok, o tarafa değil. Bu tarafa. Biraz daha çevirelim. Tamam. Her ihtimale karşı birazcık daha çevirelim. Tamam. Tekrar totomun tutuşmasını istemiyorum. Hemen geçelim. Şimdi neyi e, açacaktık? Pardon. Kare. Kareyi bulacağız. Kare nerede abicim? Yanmayayım da. Orada bir mum var. Onu da yakalım.
Bir tane mumumuz kaldı. Kareyi bulacağız şimdi. Kare nerede? Kare. A, kare orada. Aa! A- aşağı düştüm. E, şuna bakarken aşağı düştüm. Tamam, benim hatam. Şimdi ee, onu şey yapmamız lazım. Döndürmemiz. Geçebilir miyim acaba oradan? Şu an bir şey ona engel gibi duruyor. Geçebilirim galiba. Tamam. Kareyi yakacağız. Kareydi değil mi? Sonra öbür şeyi yakacağız. Evet. Üçgeni yaktık. Kareyi yaktık. Şimdi şu simgeyi bulacağız. Ee, o simge de şurada. Solda. Onu nasıl şey yapacağız? Bir bakalım. Durumu ne alemde? He, bunu biraz bu tarafa çekmem lazım. Onun için de nasıl yapacağız? Şöyle mi yapacağız? Yok. Şöyle yapacağız. Değil mi? Tamam. Galiba oldu. Evet. Galiba oldu. Şuradan geçebilirim. Ha, orada bir şey mi gördüm? Mum. Bak. Ya, a, sonuncu mum da buradaymış. İyi, güzel. Hocam çok mu kaldırdım, ne yaptım? Açtık. Güzel. Şimdi gidebiliriz.
Hocam ışıkları yakın. Görmüyorum. Neredeydi? Kapı neredeydi? Şuradaydı galiba. Değil mi? Hadi gidelim. Gidelim, buralar ısındı. <laughs> Güzel. Bütün mumlarımızı aldık. Oyun kaydedildi diyor. Tamam. Üçüncü bölümümüzün son chapter'ına başlayacağız. Dümen onun görevini durduramadı. Beş tane mum da burada bulacağız. Ha, şurada bir mum gördüm. Ay. Oo, yine mi bunlar? Evet, yukarı aşağı. Hop! Karşıya mı atlayacağız? Şurada bir mum var. Sabırlı olalım. Aceleye gerek yok. Tamam, söndü. Hemen şunu alalım. Tamam. Tamam. Aşağıda mum var. Şunu alalım. Şimdi aşağı mı atlayacağız? Şunlar şey yapsın. Hop. Oho. Oho. İmdat. Ay. Ay. İmdat, korkuyorum. Hocam. Evet. Şimdi şuraya mı atlayacağız? Önümü göremiyorum ki abicim. Evet. Şimdi şuradan geçeceğiz zannedersem. Burası biraz şöyle kenardan kenardan. Koş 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 koş.
Göremiyorum. Heh, tamam. Aceleye gerek yok. Yanmak istemiyorum. Şurayı da şey yapalım. Tamam. Aa, şurada da bir mum var sol tarafta. Onu nasıl alacağım? Dur bakalım şu sönsün. Koş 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 koş. Ha, bu tarafa gidiyormuşuz zaten. Tamam. Göremiyorum ki. Kaç oldu ya? Başka mum kaldı mı? Şuralarda var mı mum? Tamam. Zannedersem yok. O zaman şuradan aşağı mı atlayacağım? Atladım. Oo. Küçücük kaldım ya. Abicim. Ama çok güzel ya. Çok heyecanlı. Bunlara çarpmayalım. Göremiyorum ama. Oo, o bizi yutmasın sonra. Aa! Şuna tut takıldım. Orada biraz, e, orası biraz şeydi, riskliydi. Zor. Şurayı geçseydik bir. Burası biraz zor gibi. Her taraftan ateşler püskürüyor. Au! Aman, aman ha, aman ha, aman ha, aman diyeyim. Çabuk, çabuk. Evet, burası biraz zor. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz? Tamam, geçtik. Tamam. Göremiyorum hocam.
Oh. Hemen şuradan geçeyim. Oh. Zordu arkadaşlar. Gerçekten burası biraz e, tutturmak zordu. Evet. Gemi pervanesine benziyor. Altta hani böyle şey olur ya. Motor. Galiba so- bölümün sonu olsa gerek. Evet, doğruymuş. Evet, bütün mumlarımızı bulduk. Deniz fenerinin ötesinde kalbindeki gerçek sınav. Aa, değişik bir yere mi gidiyoruz? Bölüm dört, Ötedeki Dünya. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümümüzü tamamladık. Bölüm bölüm çekiyorum. Dördüncü bölümümüzde e, buradan inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. E, dediğim gibi arkadaşlar, save sorunu var. Tekrar e, buraya kadar tekrar oynamak istemiyorum birinci bölümden itibaren. Kaldığım yerden buradan devam etmek istiyorum. Buna bir çözüm yolu olan varsa arkadaşlar e, yorumlarda belirtirlerse sevinirim. E, dördüncü bölümümüzde görüşürüz inşallah. Buradan devam ederiz. Evet. Candleman Mum Adam isimli oyunumuzun bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz harika olur arkadaşlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Ee, şuradan kaydedilmiş veriyi temizle diyor. Temizlemi, temizlemeyeceğiz. Ee, yani veriyi silmek, silmememiz gerekiyor. Save şeyini zannedersem. Bunlara hiç dokunmadım ben. Ee, başka da herhangi bir kayıt, kaydetme falan yok. Ee, yani diğer ayarlarda dokunmadım. Evet, umarım ee, bir çözüm yolu buluruz. Bir sonraki bölümümüzde görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar, hoşça kalın. Bay bay.